Et-Tedribu Sani, ikinci etkinlik. Önceki videoda başladığım bu yeni konuda hayvanların isimlerini ezberlemek var. Şimdi doğrudan Arapça derslerinin zaten e, mantığı budur. Sizi ülfet peyda ettiğiniz kelimelerle karşı karşıya getirir ve böylece ürkütmeden, şevki kırmadan Arapça ya da başka bir dilde aynı sistemde olabilir. Arapçaya çok daha böyle şevkli devam etmenizi sağlıyor. Yani bu e, hayvan isimlerinin Arapçada nasıl olduğunu öğrenmek heyecan verici bir durum. Zaten e, herkesin bildiği hayvanlar. Şimdi e, bu çalışma bu kelimenin hangi hayvana karşılık geldiği ile ilgilidir. Hisan attır. Nemir kaplandır. Timsah adı zaten benziyor Türkçe'de. Cemel devedir. Bu çok basit bir etkinlik. Bunu böyle e, resimlerini çizmeye gerek yok. Malumunuz doğrudan Arapça dersleri sayfanın olduğu gibi çizilmesi ve yazıların yazılmasına bu esasın üzerine bina edilmiş. Kitabı hazırlayan ekip bunu e, yani ayarlamış. Öyle diyelim. O ekibin ayarlaması doğrultusunda ben de sunumlara devam ediyorum. Bu kitap Medine, Mekke, Mekke'deki e, Ümmül Kura olması lazım. E, o üniversite diyelim. Orada hocaların hazırlamış olduğu çok güzel bir eser. Bu ilk kitabıdır. İnceliyorum. Kitabın şu anda sayfa doksan dokuz kısmındayız. Bu diğer hayvan isimlerini de hatırlayayım. Himar, kelp, zip, yani kurt mu diyeyim, yani kulaklar küçük gerçi biraz. Sa'leb, usfur, fe'r, hertit. Bu da yine sa'leb, tilki, ikisi aynı. Hayvanat, gazal, naame gibi böyle kelimeler var. Tabi hayvanat şu ilk sütundaki bu kelimelerin e, ilgili satırda bulunması, aynı kelime nerededir ona dikkat çekmek amaçlı bir çalışmadır. Tabi yazmak lazım. Bu ödev sayfasıdır artık. Bunun aynısını yazılması, şu başlığa gerek yok. Yazarken manasını düşünmek esastır ki bu şekilde zihne daha kalıcı e, yerleşsin. Hayvanat hayvanlar demektir. E, buradadır aynısı. Gazal geyiktir. Naame deve kuşu. Cemel devedir.
Usfur serçedir. Salep tilki, kafas kafestir arkadaşlar. Haris bekçidir. Bakın haris derken keskinsin. Kafas derken sad, istila harfi, kalın harf. O şekilde çıkarın ki yani haris mi, haris mi bunu karıştırmayasınız. E, bu çok önemli. Hafızaya dilde, dilin mahreçleriyle yardımcı olun. Kafas, haris. Duyur, kuşlar demektir. Hirtit ya da hertit gergedandır. Riş, tüydür. Naame zaten aynısı vardı. Deve kuşu. Şibil, arslan yavrusu. Tavus, tavus kuşu. Fer, faredir. Kırt, maymun. Bu su'ban, yılandır. E, aynısı burada. Dik, horoz. Dirs, diş demektir. Gıt, kedidir. Zip, kurt. Döb, ayıdır. E, Zeyl, e, zeyl burada kuyruk demektir. E, ziba, zip kurt zaten aynısı. Ziba kelimesini hatırlayamadım. Onu sözlüğe bakın. Burada cümle kurulumları var. Aynı cümlenin aşağıdaki üç satırda aynısını bulma etkinliğidir. Aslında basit, çok basit bir etkinlik. El-Esed ile başlıyor. İşte budur. Bu kadar kolay yani. Tabi manasını incelemek esastır. Bunu da yazmak lazım. Yazarken ne yazdığını düşünmen gerekiyor. El-Esedu fil kafesi. Arslan kafesin içindedir. Burada kafesi demiş. Burada esedu demiş. İkisinin de başına elif lam gelmiş. El normalde esed, kafes kelimeleridir. Ee, niye buna harf tarif, buna da harf tarif gelmiş? Neden bu kesralı, niye bu fetha, bu dammeli? Arkadaşlar mutlak manada kelimeler damme sayılır. Ee, onun başında bir etkileyici varsa ona göre etki alır. Burada etkileyici bir harfi cer dediğimiz fi harfi cer, içinde demektir. Kafesin içi, yani bu içinde edatı ona ait kılındığı için ait kılınan kesra halini alıyor. Fil kafesi arkadaşlar. Yani burada kesra olması kendisine bir şey ait kılındığı içindir. Kafesin içi, ona ait kılınan iç. Evet, kafesin içindedir arslan. El haris kafesin içindedir, yani bekçi. Fil kafesin içindedir. En-nemir ye'kulu. Leopar yiyor. Bu ye'kuludur. Fiildir arkadaşlar. Fiil olduğunu hemen nereden biliyoruz? Arkadaşlar Y harfi, T harfi, nun ve elifle başlıyorsa bu geniş zaman, yani şimdiki zaman ya da gelecek zamanı bildirir. Yekulu zaten önceki derste ezberlemiştik.
Bakın o derste yani galiba on iki on üçüncü dersti. Orada ezberlediğimiz bu kelime bakın karşımıza çıktı ve şimdi bize kolaylık sağlıyor. Yiyor anlamına gelir. Leopar yiyor. Neyi? El-luhume. Eti yiyor. Etleri diyeceğim. Laham ettir. Luhum etler. Etleri yiyor. Evet. Burada harf, başında harf tarif var. Elif lam. Normalde luhum etler. Nemir leopar. Buna da elif lam gelmiş. Farkı yok. Neden bu damme bu fetha? Burada kesrayı açıkladım. Fiilden ona ait kılınan bir şey var. Burada da ona ait kılınan bir şey yok. Ama ne var? Bir fiil onun üzerinde cereyan ediyor. Yiyor. Bu yeme fiili yapan nemirdir. Yani leopar. Ne yiyor? Yeme fiilinin üzerinde cereyan ettiği nedir? Etler. Bir fiil bir şeyin üzerinde cereyan ediyorsa fetha yapar onu. Bu da bir kaide. El-usfur fevka el fiili. Burada cereyan etme fiili yok. Zaten bu fiil değil. Ee, ait kılınma olduğu için bakın filin üstü. Filin üstü kesra alır. Evet. Filin üstündedir serçe. Şöyle aynısı zaten e, şudur. Leopar tavuğu yiyor. Leopar su içiyor. Yeşrabu içmek demektir arkadaşlar. Bakın fethalara dikkat edin. Fiilden etkilendiği için. Serçe filin üstünde aynısıdır. İkinci satırdaki. Kedi filin üstünde. Serçe filin önünde. Z harfiyle ilgili kelimeler. Zil gölgedir. Zahr sırt demektir. İnsanın sırtı. Zufur tırnaktır. Mizalle, şemsiye hepsi de önceki derslerde geçmiş kelimeler. Arkadaşlar burada turus, turus, durus. İşte reta'a, reda'a. T ve dal harfleri değiştirilince, yani T yerine dal yazılınca nasıl mana değişiyor? Bunu sözlükten incelemeniz bu sözlük etkinliğidir. Biraz da sözlükle haşır neşir olun diye. İstediğiniz sözlüğü kullanabilirsiniz. İnternette Google Translate kullanabilirsiniz. Microsoft Çevirmen, Yandex'in sözlüğü var. Keza Tavakku adlı sözlük var. Çeşitli sözlükler var. Yani bunları kullanabilirsiniz. Amaç burada bu kelimelerin sözlükte bulunmasıdır. Kelimeleri ararken harekelerden taviz vermeyin. Harekeler hatta ise hattayı bulacaksın. Hattu olsa olmaz. Hutta olsa olmaz. Reta'dır. Reta' olsa olmaz. Reta'a bu fethasını olacak. Onu bulacaksın. Yani sözlük kullanımında hareke çok çok önemlidir. Satir. Yine bakın burada satir. Yani burada sonunda hareke yok. Ona göre satiri bulacaksın. Gibi. Yani buna dikkat edelim.
Et-tedribu sabi. Yedincisi kef harfiyle ilgili ke, ki, ku. İşte fethalı ke, kelp, akla gelen köpek, işte kitap, kitaptır. Kursi, sandalye. Dal, e, zal harfiyle zeyl kuyruktur. Zib, e, kurt, zureh mısırdır arkadaşlar. Zehr sırttır, zil gölgedir, züfür tırnaktır. Z, zi, zu. Buna yazılacak etkinliktir. E, burada bu resmi ifade eden hangi cümledir? Haris fil kafesi diyorum. Çünkü fi ona ait kılınıyor. Kafesin içinde. Kesra yapmayı unutmayın burayı. Zaten o yapmamış galiba. Yapmamış, evet. Buradaki fethadır. Haris kafesin içinde. Yanlış. Haris emame kafesin. Hafiz işte bekçi kafesin önünde. Doğrudur. Haris emame nemir. Bu yanlış yazmış. Emame olması lazım. İmame değil. Doğru cevap ortadakidir. Bu resimde ise cemel fildir. Cemel ve fil. Doğru cevap budur. Hisan ve cemel değil. At ve deve yani. Cemel ve himar değil. Eşek ve deve yine değil. Ve bu çalışma yine yazılacak arkadaşlar. Ve yazarken manası düşünülecek. El müderris, öğretmen. Emame sebureti. Niye? Çünkü tahtanın önü. Bu ön kelimesi ona ait kılındığı için onu kesra yapar. Tahtanın önündedir öğretmen. El müderrisu vera'e el hariteti. Emamedir, vera'edir. Bunların fetha olması zaten doğal halinde fethadır. Onun önünde bakın bir fiil yok. Onu fiilin üzerinde cereyan etti. Ama buna hemen fethadır. Asli formu fethadır. Önünde, arkasında gibi, altında. Buna hepsi fetha. Evet. Öğretmen vera el hariteti. Haritanın önünde. E, arkasındadır. El kitabu tahtel mektep. Kitap. Yine bakın kesraya dikkat edin. Tahtadan dolayı ait kılınıyor. Ki, e, masanın altında. Kitap masanın altında. El mizalla şemsiye fevkal kürsi. Sandalyenin üstündedir. Bu şekilde çalışma bitti arkadaşlar. Burası ödev. Aynısı bu da ödev. Yalnız bu sözlük etkinliğini mutlaka yapın. Kelimelerin anlamlarını da yazın. Ee, yine bu sayfada ödev idi. Üç sayfadır. Çizmeye gerek yok. Başarılar dilerim.